Bakalım. O oh. senin bir tanesi bu. Ne? Sünnetçi geldi. Ne? Hadi bakalım Süperman. Hazırsa ha? şunu hazır. Ateş! Ateş gelir misin buraya? Ateş! Vay vay vay! Ateş Bey hoş geldiniz. Hoş bulduk. Yalnız yalan yok. Sen oraya çok yakıştın yani. Böyle bir hava kattı sana. Ona Ateş Bey karar verecek canım. Ne diyorsun? Benzemiş mi korsan gemisine? Korsan güzel de. Güzel de ne? Bir şey mi eksik? At yok. Oğlum atı bulamadım ya. At zor iş. Yani iznimizin lazım onun için. Beş yaşındaki çocuk izinden anlar ya. Sen mevzuat anlat hatta hayatım. Sen aramızdaki ilişkiye karışmaz mısın canım? Onun dışında bir eksik yok ama değil mi? Güzel yani. Bayağı korsan gemisi yani değil mi? Tamam ama. Ama ne? Babam, Babam yok. Baban olmaz olur mu baban? Babam burada. He? He? Aslan oğlum benim şuna bak maşallah sana maşallah. Oo. Nasıl at? Çok güzel babam çok güzel. Canım benim. Sen de binersin. He? Bir tur at. Var ya böyle gavur memleketlerde biniyorlar polisler atlara. He? <laughs> Zeytindir, zeytin yap. Sen de yaylım ateş yapacak. Bunlar da orada erkekli de bekliyor, tamam mı? Kız peri, kız çatlayacağım. <laughs> Az dostum bak ol, geliyorum. Peri <laughs> geliyor, peri. Ayakmış senin ne oluyor? olsam. E hadi siz de. Yok canım, biz anlamayız. Ay biz anlıyorsu oynuyor sanki ya. Çok güzel anlıyorsunuz vallahi siz. <laughs> <laughs> Hadi kırma gelinini. Aa, ne gelinim? Vallahi bilmiyorum senin oğlunun niyeti belli bence. Oğlu. ne alaka anne? Hayır. Aa. Nerede kaldı bunlar ya? Gelirler. Tamam onlar gelirler de sünnetçiyi nasıl bekleteceğiz? Bir şey olmaz ya şimdi gelmek üzereler zaten. Birazdan burada olurlar. Ben ne yapayım size bir limonata daha ayarlayayım mı? Ya içim düşün limonata oldu. Yeter kardeşim. Biz sizin çocuğu beklemiyoruz burada. Karşıya geçeceğiz. Ya tamam. Biz sizi istediğiniz yere en hızlı şekilde götürürüz. Götürürüz tabii ki götürürüz ya. Beyciğim, bir çay de var mısın? Gel bakalım. Okay. Renkli mahalle değil mi? Evet, bayağı renkli. <laughs> Bayağı da görürsün. Alışırsın. Yalnız bu mahalleye alışmak sana alışmaktan daha zor olacak. Tartal. Introsuz girmez. Olacak o kadar. Gel.